Bay bay yap hadi Beril.
Beril bak ne kadar çok amca gelmiş bak.
Beril. Beril.
Bay bay de kızım.
Bay bay de.
Hadi çok şaşırdı.
Bay bay. Babaya el salla.
Burada çok da var.
Ben kahvaltı hazırlamaya girmiştim mutfağa. Ya, bu da odadaydı. Bir anda ne anda geldiğini bilemedim. Sıcak suyu üstüne çekti. O şekilde hemen acile götürdük. Oradan buraya geldik işte. Sağ olsun çok ilgileniyorlar, bakıyorlar. Yani iyiye gidiyor. Sağ olsun helikopterdeki çalışan, yani sağlık çalışanı çok ilgilenmiş. Çok teşekkür ediyorum herkese. Hadi bay bay de kızım.
Bay bay yapalım amcalara hadi. Bay bay yapalım. Hadi. Hadi. Bay bay. Heh, tamam. Bay bay.
Bay bay de bay bay.
Bay bay. Hadi.
Arkadaşlar.
Hastanın hayati tehlikesi yok. Ee, cerrahi bir tedavi de düşünmüyoruz. Genel pansuman tedbirleriyle iyileşeceğini düşünüyoruz. Yanık tedavi uzun süreçte olduğu için şu anda gözlem altında. Hastanın e, yüz ve boyun bölgesinde e, göğsün ön kısmında yüzde sekiz e, ikinci derece derin ve yüzeyel yanıkları vardı. Biz ilk geldiğinde hastayı karşıladık. Hidroterapi odasına aldık. Pansumanlarını falan yaptık. Şu anda tedavisi devam ediyor. E, hayati tehlikesi yok. Gayet güzel. Yanık uzun dönemli tedavi olduğu için en aşağı bir iki hafta bizde kalır. Daha sonra gözlemleyerek hastayı çıkaracağız.
Hastamız Beril, on altı aylık bebeğimiz Afyon Sandıklı'da e, suyla yanmayla baş boyun bölgesi yanığı e, sebebiyle e, helikopter ambulansla hastanemiz yanık merkezine sevki yapıldı. E, hemşire hanımlarımız, doktorlarımız özel eğitimli e, Çağlar Bey ve Sami Bey yanık sertifikasyonlu hemşire hanımlarımızın hepsi öncesinde de yanık eğitimi almış hemşire hanımlar. Ee, buraya gelen anestezi ekibi e, işte ağrısız işlemler yapılsın eğitimli, bu konuyu bilen insanlar.
Dezenfektan istiyorlar ama dezenfektan.
Hani yanık merkezi e, hakikaten özel bir iş. Ekip de sağ olsun bugüne kadar e, başarıyla gerçekleştiriyor.
Teşekkürler hocam.